Sizin için geliyorum.
Evet, hazır mısınız bakayım? Benim en sevdiğim renk mavi.
Ben de sarıyı çok seviyorum. Evet, yeşil de benim rengim.
Bakın yapmayın bunu lütfen, başımıza bir bela gelecek.
Zengin amcam doğru söylüyor, lütfen bir durun ya.
Arkadaşlar bu sabah bir kalktık, şehrin tam ortasında, bahçenin ortasında böyle 3 tane su havuzu gördük. Yeşil, mavi ve sarı. Bunlar bizim en sevdiğimiz renkler olduğu için şimdi bunların içine gireceğiz. Kerem Komiser, Hırsız Bebek Yusuf ve ben. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Herkes en sevdiği rengi hemen şimdi yorumlara yazıyor. Yorum yazdıktan sonra videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyor. Tüm bunları yapanlar yorumlarda bizden bir kalp kazanacak. Evet, hazır mısınız bakalım? 3'e kadar sayıyorum. 1, 2 ve 3, atlayın. İşte böyle, ben de atlamayacağım. Bakalım onlara <laughs> ne olacak arkadaşlar. Hadi bakalım, olamaz. İşte çıkıyorlar. Ha!
Oyamazsın, ne oldu? Ne oldu bana, ne oldu?
Evet, bir değişiklik var mı? Süper güçlerim oldu mu? Ne oldu? Olamaz, bunların rengi değişti. Bu haliniz de ne böyle?
Fakir amca hile yaptın, sen atlayamadın.
Evet fakir, sen de atlayacaksın.
Anneciğim kaçsak mı?
Bence de kaçalım.
Çocuklar sakin olun, uzaylıya dönüştüler galiba.
Ne uzaylısı, saçmalamayın, şok olmuş gibi bakmayın öyle. Yani bunların halini görünce ben buraya girmemeye karar verdim. Öyle gibi kaçım. Olamaz. Neler oluyor? Hayır. Ne oluyor bana? Başım dönüyor. <laughs> Hayır olamaz. Başım dönüyor. Kaçmayın. Ne oluyor? Neyim var benim? Hayır. Fakir. Fakir dostum, iyi misin? Ses ver fakir.
Hadi Fakir amca kay kaya.
Olamaz. Neredeyim ben böyle? <laughs> Yemyeşil olmuşum, şu halime bakar mısın? Ya öyle hile yaparsan işte böyle olur fakir.
Evet Fakir amca, ne güzel söz vermiştik, hepimiz atlayacaktık, sen kaçtın yani.
Of, korkmuştum, ne yapayım ya? Merak etmeyin, bir süre sonra geçer herhalde. Hadi dağılalım, herkes işine baksın, tamam mı?
Evet babacığım, hadi görüşürüz, benim de okuya gitmem lazım.
Lan durun, nereye gidiyorsunuz? Herkes bizi uzaylı sanıyor.
Çabuk bu taraftan, bu taraftan, saklanacak yere ihtiyacımız var.
Hemen arkandayım. Polisler her yerde bizi arıyor. Buradan bir süre çıkmamalıyız. Hadi yürü, arka tarafa gidelim bir an önce, koş çabuk.
Bir sürede burada durduktan sonra dışarıya çıkarız, polisler de bizi aramaktan vazgeçer.
Merak etme, zaten başlarında Kerem komiser yok. Herhalde tatile falan çıktı, bizi asla bulamazlar. Tamam, sen burada bekle, tamam mı? Ben biraz daha polisleri kontrol edeceğim, ondan sonra buraya döneceğim.
Tamam, dikkatli ol.
Tamam abi, merak etme. <laughs> Olamaz, bu da ne? <laughs> Hayır, o uzaylı mı bu? Ne uzaylısı lan, teslim olun. Lütfen uzaylı, beynimi yeme lütfen.
İmdat, yardım edin, şehri uzaylılar basmış, imdat.
Beni de bekle lan, beni de bekle.
Olamaz. Yürü bu taraftan, bu taraftan. Polis abiler, bizi tutuklayın, hapse atın. Lütfen bizi hapse atın.
Ne olursunuz hapse atın, ne olursunuz.
He, ne oldu bunlara ya? Kafalarına taş falan mı düştü?
Durun bakalım, neyiniz var sizin böyle?
He, bizden korktular tabii, öyle değil mi? Hadi şunları hapse atalım.
Nerede bakayım bunlar, nerede? Alo, ne konuşup duruyorsunuz oğlum? Tutuklasanıza, takın kelepçeyi size diyorum.
Olamaz uzaylı.
Hayır, olamaz, bu ne böyle, İmdat, yardım edin. Lan durun, nereye kaçıyorsunuz, nereye? Silahları bile attılar. Arkadaşlar ne oluyor? Ben o kadar korkunç mu gözüküyorum? Rengim değişik diye beni uzaylı sandılar. Olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar yeşile döndük ama maalesef ki iş beklemez. Bu yüzden bir an önce belediye binasına gitmeliyim. Bugün de işe gerçekten çok geç kaldım. Yapılacak bir ton iş var arkadaşlar ya. Günaydın koruma. Ha, koruma niye cevap vermiyorsun bana?
Ne? Yardım.
Ha, ne diyorsun oğlum? Lan nereye kaçıyorsun?
İmdat, yardım edin.
Koruma gelsene buraya, nereye kaçıyorsun lan?
<laughs> Olamaz uzaylılar.
Uzaylı mı gördün sanki? Arkadaşlar bu korumaya ne oldu böyle ya? Galiba beni böyle yeşil görünce korktu mu, ne oldu? Ulan yeşil uzaylıya döndüm, tabii korkar. Neyse yapacak bir şey yok. Ben en iyisi belediyeye gireyim. Allah Allah, belediyedeki çalışanlar nerede ya? Hiçbir yerde kimse kalmamış. En iyisi şu haberlere bir bakayım. Şehirde neler olup neler bitiyor. Evet sayın seyirciler, Minecraft Parodileri Şehri Haber Ajansı'na hoş geldiniz. Bugün şehirde bir kaos hakim. Söylenene göre şehri uzaylılar ele geçirdi. Ve bugün bir görgü tanığıyla konuşacağız. Bu kişi Serseri lakabıyla bilinen Serseri Haydar. Serseri Haydar buraya gel. Evet Serseri Haydar, ne olduğunu bize anlatır mısın?
Çok kötüydü. Kocaman kulakları vardı, sivri dişleri vardı. Herkesin beyinlerini yiyorlardı, evet. Ve üstü sapsarıydı, sarıya bulanmıştı. Gerçekten çok ama çok korktum.
Duydunuz sayın seyirciler, ikinci bir emre kadar hiç kimse evlerinden çıkmasın. Olamaz arkadaşlar, herkes bizi uzaylı sanıyor. <laughs> Biz nasıl kurtulacağız bu durumdan, nasıl kurtulacağız? Hemen Kerem komiserle bebek hırsızı bulmalıyım.
Oyamaz, okuya geç kaydım, okuya geç kaydım, öğretmen çok kızacak.
Evet çocuklar, niye ayakta duruyorsunuz, yerinize otursanıza ya, Allah Allah. Bakıyorum da sınıfta biraz eksikler var.
Öğretmenim duydunuz mu? Şehirde uzaylılar varmış.
Uzaylı mı? Ne uzaylısı? Uzaylı diye bir şey yoktur, tamam mı? Sakın böyle saçma şeylere inanmayın.
Ama öğretmenim herkes doğru olduğunu söylüyor.
Şimdi hepinize sıfır vereceğim, göreceksiniz. Neymiş uzaylıymış da bilmem neymiş de yok daha neler yani, o kim lan ha?
Öğretmenim geç kaydığım için özür dileyim. Kusura bakmayın, birazcık geç kaydım.
Çocuklar kimse kımıldamasın. Kimse kımıldamazsa hemen gider.
Öğretmenim niye kimse konuşmuyor, iyi misiniz? Şuna bakın, herkes donmuş sanki ya, niye böyle bunlar? Öğretmenim oyda mısınız? Alo.
Ne oluyor bunda ya, ne oluyor? Ayo Zeynep benim kızım, bilmiyor musun? Benim Kamil benim ya benim.
Kış kız uzaylı git buradan.
Uzaylı mı? Ne uzaylısı? Uzaylı eğer gitmezsen büyük gücümü kullanacağım. Ne büyük gücümü? Tamam ya ben gidiyorum. Hayamaz abi ablalay. Ne oluyor bunda ya böyle? <laughs> Herkes beni uzaylı sayıyor anne.
Çocuklar bugün uzaylılar yüzünden okul tatil, herkes evine gidip dolabına saklansın çabuk.
Çabuk yürüyün, bu şehirden gidiyoruz artık, bu şehirde kimse bizi istemiyor.
Babacım çok korkuyorum çok.
Beni de bekleyin. Hadi az kaldı, şu tarafa doğru gidelim, burada terk edilmiş bir yer var. Ha? Bu da ne böyle? Bu size tanıdık geldi mi?
Evet kırmızı su.
Sarı, mavi, yeşil ve kırmızı. Sarı, mavi, yeşil tamam da kırmızı suya kim girdi?
Burada kayıp şeyler uyuyor.
Burada kalın. Etrafa bir göz atacağım. Arkadaşlar burası terk edilmiş bir yere benziyor. Burada devam eden bir köy inşası vardı. Ama şuna bakar mısınız? Artık kimse çalışmıyor. Kapılar da açık. Şöyle bir... Oh, olamaz, o ne? Şuna bakar mısınız? Burada çok garip şeyler dönüyor. Bakalım diğer yerlere. Ha, hayır olamaz. Şuna bakın, çok korkunç. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Kimse var mı? Yardım istiyoruz. Kimse var mı? Hayır olamaz. Bu şehirdeki herkes mahvolmuş. Şuna bakın. Şuraya da bir bakayım arkadaşlar. Hayır, o ne lan öyle? Kerem komiser, bebek hırsız, burası çok tehlikeli bir yer. Bir an önce burayı terk etmeliyiz. Anladınız mı beni? Artık çok geç fakir. Kırmızı sudan sesler geliyor. Ne sesi? Evet, oradan sanki bir şey geliyor ama anlamadım. Acaba kim girdi? Hı, olamaz bu. Bobby 1545. Tüm o renkli suları oraya koyan Bobby 1545'miş.
Evet bizi tuzağa düşürdü.
Bizi şehirden uzaklaştırdı. Şimdi de şehri ele geçirecek. Her şey buraya kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tuzağa mı düştünüz? Sıra bende.
Dur bakalım Bobby 1545.
Kemal abi.
Geri çekilin. Hayt al bakalım, tamamdır. İşte buraya hapsetti bunu.
Kemal abi hayatımızı kurtardın. Uzaylı olmadığımızı biliyorsun değil mi?
Biliyorum sersemler. Bu kadar ucuz tuzaklara nasıl düşersiniz ha? Neredeyse Bobby 1545 şehrimizi ele geçiriyordu. Her seferinde sizi nasıl kurtarayım, nasıl kurtarayım? Biraz uyanık olmalısınız.
Çok doğru söylüyorsun. Özür dileriz Kemal abi.
Evet Kemal amca ben dedim bunlara yani babama dedim fakir amcaya da giymeyeyim dedim ama tuttuydular yok giyeceğiz işte ben yeşil rengi çok seviyorum da bilmem ne de.
Bebek hırsız, biraz daha konuşursan seni bu kırmızı havuzun içine atarım ha.
Yok yok tamam aymayayım ben özür dileriz Kemal amca.
Bir dahakine çok daha dikkatli olun. Bobby 1545'in vazgeçeceği yok, anladınız mı? Şimdi gelelim sizi eski halinize nasıl çevireceğimize. Arkadaşlar sizin bir fikriniz var mı? Bunları bu renklerden nasıl kurtaracağız? Benim bir fikrim var ama pek hoşlarına gitmeyecek.
Neymiş bakalım o fikir?
Evet ben de çok merak ettim.
İtfaiye hortumuyla yıkayacağım bunları.
Ne? Hayır olmaz Kemal abi, olmaz.
Hayır olmaz olmaz.
Bak ya, bir de hala konuşuyorlar. Neyse bakalım Minecraft Fatih ailesi. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Hatta videoyu sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Bay bay.